Merhaba sevgili çocuklar. Sıradaki masalımızın adı Yaramaz Fil Yavrusu Popinin Başına Gelenler. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, uzak mı uzak diyarların birinde büyük bir fil ailesi yaşıyormuş. Bu fil ailesinin en küçük yavruları olan yavru fil, ailenin en inatçı ve en yaramaz üyesiymiş. Küçük yavru filin adı Popi'ymiş. Popi, inatçılığı ve yaramazlıkları ile fil ailesine artık yaka silkittiriyormuş. Gel zaman git zaman günlerden bir gün fil ailesi gezmeye çıkacakmış. Baba fil Popi'ye dönerek, "Popi, sen de bizimle gel" demiş. Popi illa yaramazlık yapacak ya, hemen babasının lafının tersini söylemiş. "Hayır baba, ben sizinle gelmek istemiyorum" demiş. Anne fil Popi'nin yanına gelmiş. "Neden böyle yapıyorsun Popi? Hadi gel birlikte gidelim" demiş. Popi inatçılığına devam etmiş. "Hayır anne, ben gelmiyorum" demiş. Popi'ye kim ne dediyse onu ikna edememiş. En sonunda aile pes etmiş ve Popi'yi tek başına bırakıp gezmeye gitmiş. Popi evde tek başına kalınca bir süre eğlenmiş, oynamış, zıplamış. Ama vakit geçtikçe tek başına olmaktan canı sıkılmış. Oyun oynamak istese arkadaş yokmuş. Konuşmak istese konuşacak biri yokmuş. Popi en sonunda tek başına kalmasının bütün kızgınlığını fil olmasına yüklemiş. İçinden kızmış kendi kendine. "Ben bundan sonra fil olmak istemiyorum. Bıktım fil olmaktan. Küçük fil olmaktansa hiç fil olmam daha iyi." Popi fil olmaktan vazgeçmiş o an kendi kendine. Ama ne olacakmış? Düşünmeye başlamış, acaba ne olsam diye. Daha sonra dışarı çıkıp hayvanlara bakmaya başlamış bir süre. Ağaçların birbirinden diğerine zıplayan maymunlar dikkatini çekmiş Popi'nin. O anda ne olacağını bulduğunu düşünmüş. Hemen bağırmış tüm ormana. "Ben artık maymunum." Popi'nin bağırışlarını duyan yaramaz maymunlar ağacın tepesinden inip Popi'nin yanına gelmiş. Kimi Popi'nin üzerine çıkarken kimi de oldukça büyük gözüken kulaklarıyla oynamaya başlamış. Birkaç yaramaz maymun da küçük fil Popi'nin hortumunu çekiştirmeye başlamış. Popi bu yaramaz maymunların elinden zor kurtulmuş ve o anda maymun olmaktan vazgeçmiş. Popi yolda yürürken rengarenk bir papağan dikkatini çekmiş. Papağanın renklerine ve bir ağaçtan bir diğer ağaca uçmasına hayran kalan küçük fil hemen papağanın yanına gitmiş. "Hey papağan kardeş, ben de papağan olmak istiyorum. Ben de senin gibi uçmak istiyorum. Bana da uçmayı öğretir misin?" Papağan, "Elbette öğretirim. Uçmayı öğrenmekte ne var ki?" demiş.
Papağan önde, küçük fil Popi arkada dik bir yamaca yürümüşler. Papağan bu dik yamaçta uçmayı öğretebileceğini düşünmüş. Popi'ye dönmüş. “Hadi Popi, birlikte uçalım’’ demiş. Papağan kendisini atmış dik yamaçtan ve kanatlarını açarak gökyüzünde salına salına uçmaya başlamış. Ancak küçük fil Popi de onu izleyerek aynısını yapmaya çalışınca olanlar olmuş. Popi yamaçtan yuvarlanmasın mı? Yamaçtan aşağıya yuvarlanmaya başlayan Popi, yuvarlana yuvarlana yamacın en sonuna kadar gitmiş. Yamacın sonuna geldiğinde ancak durabilen Popi'nin yuvarlanmaktan başı dönmüş. Popi yaptığı bu hareketten sonra çok korkmuş. Zaten yuvarlanmaktan her yeri acımış. Küçük fil Popi o anda ne kadar yanlış bir şey yaptığının farkına varmış. O bir fil yavrusuymuş ve fil yavrusu olarak kalması gerekiyormuş. Popi ailesini de ne kadar üzdüğünü o anda anlamış. Hemen ailesinin yanına giderek yaptıkları için ailesinden özür dilemiş. Fil ailesi Popi'nin hatasının farkına varmasına çok ama çok sevinmiş. Hep birlikte mutlu bir hayat sürmüşler. Gökten üç elma düşmüş. Üçü de uslu çocukların olmuş.